Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorduk. Şimdi arkadaşlar çekiyoruz. Başla. Evet arkadaşlar, video çekmiyorduk ama artık video çekmeye başladık. Hadi arkadaşlar başlayalım. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorduk. Özlemişim ama arkadaşlar. Arkadaşlar çok özlemişim Barley'i. Arkadaşlar bunlar çok güzel Brawl Stars. Matı. Şimdi, şimdi, şimdi arkadaşlar şuralarda birileri var. Evet. Allah. Bir şey olmaz. Öldür artık. Adamsın. Niye boş harcıyorsunuz? Ben, ben de niye mal gibi Barley'i seçtim? Dur işte. Neredesiniz? Tamam, öldürdüm arkadaşlar. Öldürdüm.
Ya yine tekte burada.
Ama ben bo boşuna mı o kadar şeyler? Öldür. Evet arkadaşlar öldürdük. Git matı. Hadi. Tamam tamam doğdum. Orada adam. Evet. Evet. Ya.
Oyna dedi. Şimdi oyna dedi. Yes.
Evet arkadaşlar, kardeşimle oynayacağız. Yusuf ben şeyi seyre çekiyorum. Yusuf bak ne çekiyor. YouTuber. U- uzun zamandır video çekmiyordum. Değil mi? Ö- özlediniz mi arkadaşlar videolarımı?
İbrahim.
Şimdi arkadaşlar şu milyonumuzu bir alak.
Bekle ben. Ya beni bekle ben e, hemen e, Brawl Stars'a gireceğim.
Özlemişim be.
Tamam bekle beni.
Evet arkadaşlar, kardeşim gelene kadar bir maç daha da atak. Arkadaşlar çok özledim ya Brawl Stars valla. Hadi arkadaşlar devam. Bekle.
Tamam hadi gidelim.
Tamam bekle.
Oyna oyna bekle.
Bekle beni sen. Şimdi Şey Allah kaç. Arkadaşlar güzel mi oynuyorum? Uzun zamandır oynamıyordum. Orada birileri var mı?
Time to brawl! Time to brawl!
Yok birileri. Arkadaşım öldürmüş. Burada birileri mi var? Birileri yokmuş. Yani.
Hadi İbrahim ya öl ya. İbrahim bilerek öl.
Tamam tamam öyle.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimle oynayacağız. Uzun zamandır oynamıyorduk.
Yok. Girdim.
Şöyle. Ye. Kardeşimi bekliyoruz. Şarjım kaç? Çok.
Ben iki Edgar'ı seçiyorum.
Ben de Surge seçiyorum. Yusuf şu şey yeni gelen karakterin adı neydi?
Anne.
Ne yapıyor?
Zıplıyor.
Hı. Evet arkadaşlar, uzun zamandır Brawl Stars oynamıyordum değil mi? Özlemişim ya.
Tamam vallahi de izin verdi.
Hadi arkadaşlar, biri birinci olacağız.
Evet arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar böyle hep hep arkadaşlar videolar gelecek. Şuralarda mı hala? Şunlar ikisi.
Hı hı.
Sık sık arkadaşlar böyle videolar gelecek. Burada adam var.
Gel arkadaşlar.
Gel. Burada Kaç kaç. Yusuf kaç kaç çim, çimlerde on iki yüklü adamlar var. Gördüm. Birisi on iki yüklüydü. Yusuf Ali'yi ben öldürdüm.
Merhaba olsun.
Son kişi gel. Öldür. Ya. Ya çok güzel yere geldi. Yusuf kalk. Yusuf kılıcım var.
Öldürür iki kişi.
Yusuf kılıcım var. Öldürdüm. Bara bara bara. Evet arkadaşlar nasıldı?
Evet arkadaşlar.
Tekrar oyna.
Tekrar oynayalım.
E, ha, ha, hadi arkadaşlar ya. Abone olun arkadaşlar. U- uzun zamandır video.
Ya bak ben de video çekiyorum. Ben de video çekiyorum.
Nasıl?
Uzun yapmışım.
Nereden?
Uz
Bunlar iyi.
Uzun yapmışım.
Güzel. Hı?
Uzun yaptım, kısa mı yaptım?
Sus.
Bak.
Sus.
Sorsan uzun yaptım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. E, Brawl Stars'ı birazcık unuttum. Hadi arkadaşlar ab abone tuşuna basın. Abone tuşuna basın. Aboneler. Hadi arkadaşlar bastım. Ona dalma. Daha kaç. Aa, işte dalarsan böyle bir bok olur. Tamam işte biz de o adamlar gibi ama bak. Ben Mortis seçeceğim. Sen de Edgar. Ben de Mo Mo Mortis. Edgar. Hadi.
Bitti.
Oğlum he. Hiper şarj alsana.
Hayır, alamıyorum ki.
Alabiliyor.
Yok.
Hı. Dikkat edin lan, bir, bir şey yok.
Var.
Yok, sadece hiper şarj. Hı. Gerçekten varmış. Evet arkadaşlar kardeşimi bekliyoruz. Etkinliklere bakıyor yani dükkana. Tamam aldı. Ha, hazır. Başladı.
Yok.
Şunu şuraya koy. Tamam. Arkadaşlar iyi beş dakika olmuş. Ben kaç?
Seninki?
dokuz. Mesut. Evet arkadaşlar, kardeşim durdu. Bir dakika. Kardeşim durdu arkadaşlar. Sen
Ha, bizi öldürürse koru. Tamam mı?
Bringer of doom.
Tamam mı? Çünkü ben daha oynamıyorum.
tekrar mı doğacaksın ya.
Leave me alone.
Yusuf! Oynuyor mu? Yo, oynuyorsun.
He, onu babam oynadı. Çünkü baba kulağına koyuyor telefonu. Kendisi oynuyor lan. Kendisi oynuyor. Valla kendisi oynuyor.
Hı? Ali'yi ama nasıl öldürdüm?
Oğlum kendisi oynuyor ama.
Leave me alone. Witness my power. Destroy. Leave me alone.
Ölmedim değil mi?
Witness my power.
Ölmüşüm lan yalancı.
Öyle ölmüş. Dur artık. <laughs> Ne yapıyorsun?
Baba oynamıyor ki, kendisi oynuyor.
He, evet arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar?
Bebekte tamam beni atma, atma.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Bakıyorum şu an bak. Atma.
Bekliyor. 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 Evet arkadaşlar, P U B G'ye yeni bir hemen geldi.
Hold on to your hat.
P U B G videosu da gelir inşallah.
No rest for the wicked.
Sen de bu karakterle hiç oynamıyorsun.
O- oynuyorum mal. on kademe.
Aa, o çok az lan.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün e, bir saat sonra geri video çekeceğiz. Söz. Görüşürüz.